İyi günler. Siirt fıstığı severler. Şu anda Kaptan Tarım'ın üretmiş olduğu Siirt fıstıklarının yanındayız. Bunlar artık son sökümlerimiz arkadaşlar. Şöyle gelirseniz bakın, topraktan daha yeni çıkmış vaziyette fidanlarımız. Sökümlerini yeni gerçekleştirdik. Daha henüz açılmış değil. Nisan ayının bugün 5'i itibariyle son sökümlerimizi bitirdik. Bir ağaçta şurada mesela müşterilerimiz en çok aşı yeri buradadır. Bakın aşı yerlerini gösteriyorum size. Çatallamayı yapmış. Burada müşterilerimiz en çok işte burası kuru geldi, bu kuru, ağaç tutmadı gibi şeyler söylüyorlar. Böyle şey mümkün değil arkadaşlar. Ağacın yaş olup olmadığını şuradan anlarsınız. Tırnağınızla bakın şu bölgeye. Tırnağınızla şu şekilde çizdiğiniz anda bakın ağaç yeşil. Gördünüz mü? Canlı arkadaşlar. Bütün fidanlarımız tek tek kontrolleri yapılarak gönderiliyor. Hepsi canlı. Tutma oranı %99. Antep fıstıklarında açılmalar başladı. Siirt fıstıklarını sona bıraktık. Siirt fıstıkları bir tık daha geç açıyorlar. Soğuğa bir tık daha dayanıklıdır. Özellikle Siirt fıstıklarımız. Siirt fıstıklarımızın boyu şöyle kökle beraber takribi olarak 50-60 santim boylarındadır. Şuraya kadar gömü yapılacak arkadaşlar. Bakın yaklaşırsa arkadaşım şuraya kadar gömü, bakın kırmızı toprağın bittiği yere kadar gömüsü yapılacak. Takriben 25-30 santimlik bölümde toprağın dışında kalacaktır. Siirt fıstıklarımız sipariş olarak açık köklü olarak gönderiyoruz. Siirt fıstıklarımızı yine burada bir grubumuz var arkadaşlar. Bunlar da yine bakın hepsi tutmuş vaziyette. Aşılı yerlerini hepsinin görüyorsunuz. En kaliteli ürünler Siirt fıstıklarında. Antep fıstıklarını göstereyim size. Antep fıstıklarımız da açılmaya başladı. Evet. Şöyle göstereceğim. Antep fıstıklarımız artık yavaş yavaş bakın açılmaya başlandı. Açılmaya başladığı için şuralarını alıyoruz. Yandaki filizlerini alacağız burada. Filiz kalmayacak yanlarında. Görmüş olduğunuz bu Antep fıstıklarımız da hemen tüplemeye alınacak ve daha sonra 20 gün sonra da satışa başlayacak arkadaşlar. Tüplü satışlarımız da mevcuttur. Kaptan Tarım'dan hem Antep fıstığınızı hem de Siirt fıstığınızı en kaliteli şekilde isteyebilirsiniz. Ekibimiz sağ olsun 7/24 demeden çalışmalara devam etmekte. Kaptan Tarım olarak Siirt fıstığı istediğiniz takdirde bu Siirt fıstıklarından size en kaliteli olanlardan buraya göndereceğiz arkadaşlar. Bunlardan isterseniz üçlü, isterseniz beşli, isterseniz onlu şekilde alabiliyorsunuz. Daha sonra tüpe geçtiği zaman kargo maliyeti çok fazla olacaktır. Çünkü bir tüpün maliyeti burada yine göstereyim size. Takribi 10 kilogram arkadaşlar. Kargo ile istediğiniz zaman bu ürünü 10 kilogramlık bir tüp gelecek size. Bakın şu şekilde şu tüp 10 kilo arkadaşlar toprak olarak. Bunları koliyle gönderdiğimizde beşli koli göndermek zorunda kalıyoruz. Beşli kolilerde de otomatikman 50 kilogram toprak maliyeti sizlere binecektir. Kargoyu karşıladığınız zaman fidanın fiyatından fazla kargo fiyatı çıkacaktır. Onun için şu anda açık köklü olanlarımız son 5 günlük satışımız olacaktır. 5 gün içerisinde Siirt fıstığı isteyenler olursa acilen 0532 364 0075 nolu telefondan bizlere ulaşsınlar. Hepinize teşekkür ederiz. Antep ve Siirt fıstığı severler.